Diye sağınıza solunuza iki adet melek, hatta bu melekleri çok görünmeli. Muhafaza yani havza dediğimiz meseleyi. Bugün aslında konumun adı şu. Siz Allah'ın gözünde değerlisiniz. Allah size değer veriyor. Sizlere öyle güzel nimetler veriyor ki bir dalda bin tane veriyor. Bazen de bir dala bir tane bile vermiyor. Allah nefsinizin şeytana değil, rahmet deryası olan kendine hizmet etmesini istiyor. Allah nefisleri sukut ve suskunlukla, açlıkla terbiye ediyorsa şeytan midenizde demektir. Allah bir kulunu bolluk ve bereketlikle sınav ediyorsa şeytan açlığınızdadır. Allah açlıkta olan yere tokluk, toklukta olan yere açlık verir. Neden biliyor musun? Allah dünyaya inmiş, yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın yolunda yürüyeni yanlış yola sapıtacak şeytanın size zarar vermesinden muhafaza ediyor. Tabi muhafazanın farklı yönleri de vardır. Allah sizi yani kaderinizde kaza denilen meselede korur. Lakin Allah bizi koruyor canım. Önlem almaya gerek yok. Boş verin. Nasıl olsa Allah var ya. Olmaz. Tedbir senden, takdir Allah'tandır. Tedbirli insanı Allah korur. Yani Allah bizi koruyor deyip gidip arabanın önüne atlamanın da bir anlamı yok. Yani buradaki hususiyet şudur. İnsanın gücünün yetmediği yerde gelir Rabbim. Aleykümselam kardeşim. Allah'ın gücünün yetmeyeceği ne var ki? Düşündüğünüz zaman beyinler bir çare yoksul kalıyor değil mi? İşte az önceki kelimeyi unutmayın. Allah'ın gözünde değerlisiniz. Hiçbir kul yok sebep yere yaratılmadı. Varlık, hidayet ve yaşa öl üzerine, yani inna lillahi inna ileyhim, yani Allah'tan geldik Allah'a döndürüleceğimiz güne andolsun ki. Yani bu sebep üzerine yaratıldık. Hesaba çekilmedik ne var ki? Adem çekilmedi mi? Nasıl ki Hazreti Adem Aleyhisselam yani altı yüz yıllık bir ömrünün hesabını verdi. Biz de üç günlük hesabımızı vereceğiz. Ama Hazreti Adem altı yüz sene yaşadı da sizin altmış yıllık yaşadığınız çilelerin, günahların deryasına dalmadı. altı yüz senede Allah onu gaflete düşürmedi. Ama biz yirmi sene yaşıyoruz. yirmi seneye iki yüz elli tane günah sığdırıyoruz. Affedilmesi ağır olan.
Bunu niye bu kadar rahat söylüyorum biliyor musun? Son kuşak Z dediğiniz, yani Z kelimenin de son harfi. Dünyanın sonuna yaklaştığınızın farkındasınız. Bunu inkar edemezsiniz. Sonundayız. Başında olsaydık ne güzel zamanlardı. Ortasında olsaydık ne mübarek zamanlardı. Ki orta çağlar Peygamber Efendimizin olduğu çağlardı. Nübüvvet dönemi, altın kuşak zamanı, bereket ayı, bereket yılları. Müslümanın peygamberi başındaydı. Allah bütün dertlere derman oluyordu. Yani kün feyekün, ol deyince olduran ismini Peygamber Efendimizin varlığında yeryüzüne yağdırıyordu. Gittiği her yerde ot böcek çıkıyordu. Çöller, o çöl dediği yer var ya, çöl dediği yer, bir tane yeri kuru değildi. Dünyanın gülünü kopardılar. Şimdi ottan, çöpten, betondan, taştan, yığından bahsediyorlar. Müslüman gözleriyle cenneti çizen insandır. Peki yaşadığınız evleri neden sürekli temizliyorsunuz? Siz kirin içinde oturamaz mısınız? Çünkü Allah sevmiyor değil mi? İşte peki evinizin her bir köşesini camdan pencereye, tavandan duvara kadar temizlemeyi biliyorsunuz. Bak ona lafım yok. İyi yapıyorsunuz. Elinize sağlık. Temizlik imandan gelir. Gönlünüzün hangi tarafına bez sürdünüz acaba? Orayı kim temizliyor? Ama süzü mü içiyoruz yoksa? Öldürür bak, yapmayın. Gönül temizliği vardır. Kirden sıyrılan. Dünyanın yükü ağırdır. Ben size hafif demiyorum. Belki çoğunuzun omuzunda boyundan büyük dertler vardır. Lakin ruhunuzun büyüklüğünü görmeden bedeninize aldanmayın. Allah küçük bedenlere büyük ruhlar yerleştirmiştir. Derdin büyüklüğü ruhun büyüklüğüne göre verilmiştir. Biz sizlerin ruhunu nurdan yarattık. Ancak onlar Allah'ın hesaba çekildiği günde kendi çarelerine düşmüşlerdir. Çarenizi aramaktan kendinizin nasıl biri olduğunu mahşerde anlayamayacaksınız.